Ben Hamza, bugün sizlerle beraber renk oyun oynuyoruz. Bugün sizlerle beraber burada oyun var, oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar bugün babamın doğum günü. Lütfen yorumlara iyi ki doğdun Kadir abi yazar mısınız? Ya da Kadir baba. Ya. Böyle bir ölelim. Böyle ölüyoruz. Böyle yakalayabiliyorlar. Ama bir tane arkadaşınız vurursa serbest kalıyorsunuz. Onu vurup bayıltabiliyorsunuz. Beni tekrar aldı. Çünkü burası öldürüyor insanlar. Değil ama. İnsanları öldürmüyor. Öyle bir yapılmış. Çünkü oraya girebilseydiler tüm insanlar şey olurdu. Mavi, pembe, beyaz falan olurdu. Bir de mavi. Sonra sıkıntı olurdu. Herkes bu oyunu hiç bir insan bile beğenmezdi. Ama oyunu çok fazla beğenen kişi var. Abicim sen orada ne aran lan? Lan böyle e, yerler falan var. Bakın burada falan var. Ama giremeyiz. elli T L'ye bunu alıyormuşuz. Alayım bir. Bakalım ne işe yarayacak. Ne rengi? E gitti para. E para gitti lan. Para gitti lan. Para gitti lan. Para gitti arkadaşlar. Arkadaşlar buraya bakın. Aa. Arkadaşlar ben de e, o saçımı böyle yaptıracağım. Siyah beyaz. Orada şey
Yaptırmayacak arkadaşlar.
Yo yaptıracağım.
Bakın arkadaşlar, bunun gibi birisi siyah, birisi beyaz. Lan benim balyoz kırıldı. Lan balyoz var, balyoz. Balyoz. Oh. Hayır. Şöyle. Oo, kurtuldum lan.